Merhaba arkadaşım. Değişik bir polinom sorusuyla karşındayım. Px tam sayı katsayılı bir polinom. M ve N birer tam sayı olmak üzere birin, ikinin ve üçün görüntüsü bin beş yüz on altıdır. M'nin P altındaki görüntüsü N olduğuna göre N aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Px polinomunun derecesi hakkında herhangi bir yorum yapılmamış. Ama bildiğimiz bir şey var ki o da Px polinomunda x yerine bir, iki ve üç yazdığımızda bin beş yüz on altıyı elde ediyoruz. O zaman Px polinomunu inşa etmeye başlayalım. Px eşittir diyorum. Baş katsayıma k diyorum. biri, iki ve üçü kök kabul edeceğim. Yani x eksi bir çarpan olacak. X eksi iki çarpan olacak. X eksi üç çarpan olacak. Fakat bizim polinomumuz üçüncü dereceden olmak zorunda değil. Başka çarpanlar da olabilir. O diğer çarpanları da Qx polinomuyla temsil etmiş olalım. bir, iki ve üç bu polinomun kökleri değil. Her defasında bin beş yüz on altıyı veriyor. O yüzden artı bin beş yüz on altı yazıyorum. Şimdi de x yerine m yazarsam P M dediğimiz değerimiz k çarpı m eksi bir çarpı m eksi iki çarpı m eksi üç çarpı Q M artı bin beş yüz on altı olmuş olacak. Px polinomu tam sayı katsayılı bir polinom olduğu için eşitliğin sağ tarafındaki her bir çarpan birer tam sayı olmak zorunda. E bu durumda m eksi bir, m eksi iki ve m eksi üç ardışık tam sayılar olduğu için bunlardan biri illaki üçün katı olacaktır. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafındaki ilk terim k çarpı m eksi bir çarpı m eksi iki çarpı m eksi üç çarpı Q M üçün katı olan bir tam sayı olacaktır. Yani üç ile bölümünden kalan sıfır olmuş olacak. Peki devamındaki bin beş yüz on altı sayımıza bakalım. Bunun üç ile bölümünden kalan nedir? bin beş yüz on altının rakamlarını topladığımızda on üç yapıyor. üç ile bölümünden kalan da bir olmuş oluyor. P M dediğimiz değer n'e eşitti. Dolayısıyla n dediğimiz değerin üç ile bölümünden kalanın da bir olması gerekecek. O zaman şıklara gideceğiz ve şıklardan hangisinin üç ile bölümünden kalan bir ise cevabımız o olacak. A şıkkına bakıyorum. bin altı yüz yirmi iki rakamlarını topladığımda on bir yapar. on birin de üç ile bölümünden kalan ikidir. bir değildir. Eliyorum. bin altı yüz seksen üç rakamları topladığımda on sekiz yapar. on sekiz üçün katı, üç ile bölümünden kalan sıfırdır. Eliyorum. bin yedi yüz otuz altı rakamlarını topladığımda on yedi yapıyor. on yedinin üç ile bölümünden kalan ikidir. Eliyorum. bin dokuz yüz doksan sekiz rakamları toplamı yirmi yedidir. üçün katı, eliyorum. E şıkkı iki bin iki rakamlarının toplamı dörttür. üç ile bölümünden kalan da bir oluyor. O zaman n dediğimiz değer iki bin iki olabilir. Cevabımız E şıkkı.